Niğde'de Krater Gölü Narlıgöl'de dört yüz elli dönümlük arazi üzerine ultra klimalı jeotermal sera kuran Zuma Grup, domates yetiştirilen seranın yanına Niğde'de bir ilk olacak olan kaz yetiştirme tesisi inşa edecek. İşletme yetkilisi Abdullah Mete, aynı zamanda bölgeye balık tesisi kazandırmak için çalışma başlattıklarını vurguladı. Hayata geçirilecek yatırımlarla kadınlara iş kapısı açacaklarını aktaran Mete, ilk etapta Narlıgöl ve Gösterli köylerinden ihtiyaç sahibi elli kadını istihdam edeceklerini belirtti. Niğde'ye yatırım yapmak isteyenlere seslenen Abdullah Mete, devletin Niğde'ye ciddi anlamda desteğinin olduğunu ifade etti.
Biz Zuma Grup ailesi olaraktan yaklaşık üç yıldır Niğde şehrindeyiz. Niğde şehrinde çeşitli yatırımlar yapıyoruz. Yeraltı kaynaklarıyla ilgili çalışmalarımızı start aldık. Bunlarla ilgili yeraltı kaynaklarının değerlendirmesinde jeotermal serayla ilk başlangıcımız oldu. Türkiye'de üçüncü büyük bir serayı bir ilk etapta bir başlattık. Daha sonrasında da biz burada yaklaşık yüz elli dönümlük bir yatırım planlıyoruz. Onun için arazi alanımız, gerekli ilçe tarım desteğimiz, özel idaremizin desteği, valimizin desteğiyle ikinci etap projemizi başladık. Bunun yanında kanatlı hayvan yetiştiriciliğinde Niğde tarihinde bir ilk kaz tesisi olaraktan bir tesis planlaması yapmaktayız. Bu tesis Niğde'deki hava iklimleri, doğal iklimler, bu tesisin burada yapılması için feasible bir yatırım gözüküyor. Niğde'de bir de balık üretim tesisiyle ilgili çalışmamız var. Biliyorsunuz yeraltı kaynakları kıymetli. Gerçekten kıymetli kaynaklar. Bu kıymetli kaynakları da doğru değerlendirmek lazım. Bunlarla ilgili de balık üretim tesisiyle ilgili çalışmalarımız var inşallah. Eğitim merkezlerimiz açıldı bunlarla ilgili. Köylü ablalarımız, annelerimiz, iş bekleyen, aş bekleyen evlerimizde ihtiyaç sahiplerine kurslarımız oldu. Büyük taleplerimiz oldu. Büyük katılımlar sağlandı. Ciddi anlamda yaklaşık yüz elli kişiye yakın katılım sağlandı. Bunların içerisinden ilk ihtiyaç sahibi olan elli kişi belirlenip kurslardan dolayı sertifikalarını aldılar ve Narlıgöl, Gösterli Köyü ile ilgili bütün kadınlarımızı istihdam edeceğiz inşallah. Niğde e, özel bir şehir benim için, kıymetli bir şehir. Özelliği şudur Niğde, Niğde doğuyla batıyı bağlayan bir şehirdir. Toprağı çok kıymetli bir şehirdir. Medeniyetler şehridir Niğde. Niğde yüzyıllar boyunca yaşam sağlanan bir şehirdir. Bu e, Niğde'deki insanların masumiyeti, bize verdikleri değerler, yatırımcıya olan saygıları, il müdürlerimizin desteği, valimizin desteği. Ya Niğde gerçekten güzel bir şehir. Havası, suyu ve iklimiyle çok değerli bir şehir. Sanayi açısından zaten gerekli büyümeler sağlanıyor. Bölge vekillerimiz, bölgedeki belediye başkanımız bunlarla ilgili ciddi anlamda Ankara'da çalışmalar yapıyor. Biz bugün buradaysak Niğde vekillerimizin, Niğde bürokrasisinin sayesinde buradayız. Cumhurbaşkanlığımızın desteğiyle buradayız. Ama en önemli şey Niğde'de istihdam olayımızda bir problem yaşamıyoruz.
E, çalışacak insan bulmak şu zamanda gerçekten çok zor. İstihdam etmek de çok zor. E, Niğde havasıyla, suyuyla, insanıyla gerçekten çok kıymetli bir şehir bizler için. E, Niğde için şunu söyleyebilirim. E, Niğde gibi bizim çevremizdeki çevre illerimiz de var tabii. Aksaray, Konya, Kayseri gibi. Biz Kayserili bir yatırım partnerimizden ilk buraya geldiğimizde e, Niğde'de bizi sıcak bir karşılama, sohbet, e, ne yapacağımızı anlamaları için zaman ayırmaları yaşadık. Sağ olsunlar, o zaman ayırmalarının sayesinde derdi melamımızı anlattık. E, Niğde'ye geldiğiniz zaman, derdinizi güzel anlattığınız zaman yatırım yapmama ihtimaliniz yok. Gelen yatırımcılar şunu bilsin. Devletimizin ciddi anlamda desteği var Niğde'de. Niğde bürokrasisinin de çok büyük destekleri oluyor. E, yatırımcı bu Niğde'ye gelirken hiç korkmaması gerekiyor bence.